Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuasir, Rabbi temmim bil hayır. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Sen nasıl bir Müslümansın? Sen nasıl bir Müslümansın? Din bilgilerine önem vermezsin. Bidatlara can verirsin. Oku hemen hakkı batılı öğren. Yaşa sünnet artık sen de şahlan. Oku hemen hakkı batılı öğren. Yaşa sünneti artık şahlan. İslam hazır lokma değil ki yutasın. İslam para değil ki ceplerine koyasın. Dinine arabadan kadar değer vermezsin. Okuyalım hakkı batılı bilelim. Sünnete uyup biz şahlanalım. Gayel hep dünya olmuş. Gayesi dünya olanlar zaten ölmüş. Gönülü hep harap hep putla dolmuş. Oku emrin hakkı batı öğren. Uyan sünnete sen de şahlan. Gönül hakkı nazargahı, gönül dünya sevgisiyle doldu. Dünya sevgisi olan gönül öldü. Oku hemen hakkı batılı öğren. Uy sünnete sen de şahlan. Nasıl hakkı seviyorsun? Sen zikirsiz duruyorsun. Devamlı dünya sakızı çiğniyorsun. Oku hemen hakkı batılı öğren. Uy sünnete sen de şahlan. Ölmeden önce ölelim. Zamanın gavsu Abdülbaki Hazretleri beraber olalım. Elinden tutarak tövbe edelim. Oku hemen hakkı batılı öğren. Uy sünnete sen de şahlan. Ve ahir davana velhamdülillahi rabbil alemin.